Ya bu adama ne atıyorlar sürekli kırmızı kırmızı geziyor bu, yeter be adam.
Kara düşman
Abi hemen geçtim de elli yedi kişi sayıyor ya. Pandora gerçekten parlayan bir yıldız. Parlayan bir kabadayı ya.
Parlayan bir kabadayıyım lan ben.
Bu ver artık şu altarı. Bu ver artık şu altarı. Efendim elli dördüncü bölüme, Sakarya plakaya özel bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Son video ile birlikte kanal neredeyse üç bin aboneye geldi dostlar. Vaktini ayıran, izlemeye değer bulan herkese çok teşekkür ederim. Bir de videoya geçmeden önce kanalı yeni keşfettiyseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve sizleri seri boyunca en çok zorlandığım B D W'yi içeren bölümle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. Abi çok seri bir B D W oldu. Onu koymadım özellikle de. C C P M attı. C C diye okudum ama doğru mu okudum bilmiyorum ama. Spider-Man de böyle okunuyordu galiba. J J J J P M attı. Birkaç tane ürün verecekmiş. Çok teşekkür ederim abi ama unuttuğum bir şey var. Onay kodlandın. Abi bu arada sanırım göstermedim. Envanteri ben bir güzel toparladım. Envanter dediğim ini bir güzel toparladım. Burası çok sık kullandığım ürünler. Burası boş, burası boş. iki üçü boşalttım. Burası roga gidecek ürünler. Burası da satılabilitesi olan ürünler. Large Breaker'ları da satacağım. Çünkü Priest'i uzun bir süre S T R olarak kullanmayacağım. Kullanacağım zaman da her türlü geri satın alabilirim. Opal Earring'i de satacağım.
Sat gitsin, sat sat sat.
Warrior'la Draki yaparken bunlar benim işimi pek ala görür. Zaten kılıç basamayacağım için defans kaybım da olmayacak. Tamamdır abi, bunları da pazara ekleriz. J J J'ye de buradan çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ben devam edeyim dostlar. Abi ne çabuk kestiniz lan deli olanlar. Oha! <laughs> Tek başına kutu almış. <laughs>
Abi nasıl yaptığını bana da öğretir misin ya?
Yok mu lan bir Platinum Ring daha böyle utanmadan şu kadar adamdan? Peri vardı üzerimde ya maalesef. Ha. Abi şöyle nakit aldım. Bir de Old Diamond Ring verdi Enes. Ona artı altı mitril kask alacağım da premium'dan ötürü giremiyormuş P üçe. Onun için gidip alacağım. İster buya at dedi, ister sat dedi. Bir P üçe bakayım girebilecek miyim hemen?
A few minutes later.
Abi hemen geçtim de elli yedi kişi sayıyor ya. Pandora gerçekten parlayan bir yıldız. Parlayan bir kabadayı ya.
Parlayan bir kabadayıyım lan ben.
Abi zar zor girdim P üçe sonunda. Şurada bir Old Diamond Ring on dokuz buçuktan buyunu buldum. Selin'i de göstereceğim birazdan. yirmi M civarında sanırım bir beş yüz K zarar var. O kadar da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. on dokuz buçuğa verdim. Şimdi Mithril Helmet. Tercihen artı altı Rock iki yüz elli sekiz. iki yüz altmış demişti ve Dex'i de basılı. Aman.
Aman tanrım dedi.
Rox'un artı altısın iki yüz elli dokuza aldık abi. Dex değil mi bu? Tamam. Hayırlı uğurlu olsun abi. Dex değil mi? Bak oğlum bak yanlış bir şey alırsam emanet para. dokuz M dokuz yüz K geri vereceğim. Tamam güzel. Hemen gidip verelim kaskı, ondan sonra biraz Draki yaparız.
A few minutes later.
Oğlum Aliyo yazdım. Adam yanımda spamlandı resmen. Yanlış hesaplamadıysam da şu kadar da alacağın var. Hayırlı ve de uğurlu olsun kankam. Al da olsun be adam.
Lan almamış oğlum, ben çekip gidiyordum. Oğlum bak valla başkasına vereceğim. Çok hızlı da kabul ettim yanlışlıkla. <laughs> Onay kodu geldi en azından. Tamam, doğru kişiye teslim ettim bu sefer, tamam. Abi şöylece de üç turu tamamladım. Şunu gene ben alayım, biriktirmeye başlayalım. En kötü yakmalık niyetine kullanırız ya. Şu Drakilik itemlarımı ine kaldırayım. Bugünlük de tasa tarağı toplayalım abi. Yok yok, bölüm sonu değil, bölüm sonu değil. Bölüm sonu değil. Devam abi, ben sadece bunları ine kaldırıyorum. Dostlar ertesi günden selamlar. Yani şimdi şu an bir farm mekanı bakınıyorum ama Dragon Tooth Knight farmlayacaktım. Ama internetten baktığımda gördüm ki abi inanılmaz kötü dropları var. Öyle böyle kötü değil. Şimdi bir yalandan Dragon Tooth Commander'a bakacağım. Şu tepede bir yerdeydiler diye hatırlıyorum ama. Hay maşallah. Abi ben buna Spike'la yarı can vurursam denenebilir gibi. <laughs> Spike sektim. Yok abi, ben buna V S atıyor gibi vaziyetteyim şu anda, baksana. Bu benlik bir slot değil şu an için maalesef. Hani gene bir meraktan bir sekmeyen Spike. Bunun için biraz daha iyileştirme yapmam lazım. Nasıl bir iyileştirme olabilir diye düşünüyorum abi. Belki biraz F P'leri çitine çevirebiliriz. Defans artabilir ya da görev shell'lerine geçebilirim. Onun dışında takılarda iyileştirme... Bunu Amulet of Dex'e çevirebiliriz ama bu sefer mana havuzu küçülür. Ne kadar küçülür? bin sekiz yüzden bin yüze düşer. Her bastığım potta yüz mana daha azalır ama o da olmaz. Yani benim görev itemlerine geçmem lazım. Onu görüyorum burada ben. Bana öyle bakmayın lan. Sizi çok farmladık ya. Aa, dur lan. Bir dakika. Hornet. Hornet de olabilir abi. Bir dakika, bir dakika. Ben Hornet de görmüştüm. Şöyle güzel sıkı bir slot var mı? Birbirine yakın. Aha da bu. Oo, burası mükemmel abi. Tamam, burası. Tamam. Ayarlayacak bir şeyim var mı? Skill'ler burada. Dostlar bundan sonraki farmım da Hornet olsun. Bu bölümün farmı da Hornet olsun yani. Gördüğüm kadarıyla, araştırdığım kadarıyla Hornet'lerden birincisi şu dandik pottan atıyor. Hemen onu buraya koyuyorum. Kullansın, yer kaplamasın. Şöyle yüzde doksan sekizde kullan direkt. Şimdi kaç K ile başladık? üç yüz altmış K diyebiliriz sanırım. Dediğim gibi burası sanırım şey atıyor beyler. Bu upgrade scroll'lardan bol bol atıyor diye duydum. Bir de yalandan benim, benim usulüm basmalık şeylerden de atıyor galiba. Yani bakalım, bu gayet seri dönülüyor. Gene pot masrafı yok. Mütevazi bir slot. Bir de damage atabilse aslında çok güzel asas da. Vursana artık. Bakalım biraz takılsın, ne kadar kasacak göreceğiz.
One eternity later.
Hop bir anda beş saat geçti abi. beş saatin sonucunda buradayım da yani biraz fazla mı coin atmış lan beş saatte? Saatte bire mi atıyor burası? Neredeyse yani en azından. En azından şunu söyleyebilirim herhalde. altmış bir levelde saatlik yerden düşen coin fazlasıyla geniye parçasını karşılıyor. O bir saatte giden bir geniye parçamızı karşılıyor. Şu çöpleri ben bir satayım bakayım neler gelecek. Bu arada geniye hammer'ı yemiş. on altı hammer, on altı hammer başladım ben. altı tane mi? Oho. Saatte iki tane yiyor o zaman. Ki saatte iki değil, özür dilerim. Ben bir iki sefer town attım. Kendim manuel R P R'mi oldum. Bu saatte üçe kadar çıkabilir gibi duruyor. Bu bone staff'ları satasım gelmiyor. Bu tabarlar kalıyor abi. Bunlar basılacak. Bunu da satarız. beş yüz K buradan geliyor da şimdi bunları da satmak lazım. Belki izleyici diyecek bunlar da benim için çöp. Abi tamam ya, Bone Staff pek içimden gelmese de yüz altmış K para yapıyor. Slot hakkında verimli veri vermek adına Bir Bone Staff fedası yapayım ben. Ama Tabaraksları da vermem şimdi. Onun da fedasını yapamam. Şunu da fedasını yapamam. Bunları deneyeceğiz artısını. Koleksiyona gene ürün eklemek lazım. Şuradaki Bone Staff'lara gene bir feda hareketi gelecek. Üzgünüm. Bu arada slotu değiştim. Belki kayda girmemiş olabilirim. Onun da bilgisini vereyim. Linate'deki mobları kestiğim zaman dostlar ilk e, kaç dakikadaydı ya? seksen kalmıştı burada. İlk kırk dakikada ben bir tane bile upgrade scroll alamadım. Hani belki batıl inanç olacak ama bunu destekleyen bir kanıtım da var. Hatta gösterebilir miyim ya? Bir dakika dursanıza. Hızlıca bir ara veri hesaplamak istiyorum. Tutamıyorum kendimi. beş yüz, üç yüz altmış dersem beş nokta üç M coin gelmiş yerden. beş nokta üç M coin artı seksen K'dan da upgrade scroll'ları hesaplar isem orası da dört M falan geliyor desen abi. Kaç para yaptı? dokuz nokta üç. Oğlum on tane Genie Hammer üç buçuk M. dört M Genie yedi buçuk M. Şaka mı lan bu? yedi buçuk M masrafım var benim. dokuz nokta üç gelmiş. E bir nokta sekiz M mi kazandım ben beş saatte?
E.
Yanlış mı hesapladım ya? Bu kadar kötü olabilir mi? Olabilir. Kimse olmadığına göre tabii ki olabilir. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Bunu da göstermek için buraya kadar geldim. Bakın Hornet işaretli. Bunlar da Hornet ama atak yapmıyor. Ben tıklarsam gidiyor. Buradaki moblardan hiç şundan attığını görmedim ben. Acaba bu bir bug mı yoksa buradaki mob farklı mı? İlk kırk dakikada hiçbir şey atmamıştı buradan. Ondan sonra o yüzden oraya geçtim ve ben bu slota devam etsem mi? Abi şu bir saat. Gerçi ben şimdi B D W'ye geçeceğim abi. Bu slot biraz askıda kalsın. Ben hiç memnun kalmadım yani. Saatte üç yüz altmış K kasmak için boşu boşuna vakit harcamaya gerek yok.
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi ben gene buraya geldim.
Yine mi geldin?
Ve gelir gelmez bir tane kırdırmalık rock shell'imi aldım. Yani bu level'da herhalde en verimli yer burası olacak gibi duruyor. Ben birazcık burada takılmak istiyorum. En azından şu üzerimdeki geniyeleri burada bitireyim. Bu çar burada kasılırken ben de güzel güzel editimi yapayım. Hadi bakalım bol droplarımız olsun. Abi ben ne zaman evi terk etsem bu çar yatmak zorunda mı? Evet! Buraya bak. Gerçi en azından bir tane M S gelmiş de ölüyken. Normalde pot harcamayan, burada pot kasan çar bir şekilde ölmeyi başarıyor beni her öldüğümde. Öldüğümde değil, her evden çıktığımda. Şöyle bir R P R'mi oluyorum abi. Şu düşen shell'leri bir göstereyim size. Bayağı bir vakit geçti üzerinden çünkü. Hatta bunları da kırdırsak fena olmaz. Hem inde yer açılsın hem de bir drop alırsak motivasyon olur abi. Abi şöyle de Narki'ye geldim sayılır. Bir coin raporu vermek istiyorum. Ne kadar süredir orada hatırlamıyorum ama yedi yüz bir K ile geldiğimi not almışım. Keşke geniye raporu da yapsaydım. Fena olmazdı. Ama yerden en azından üç nokta üç M'lik bir coin kasmış. Şuradan da bir ne bileyim bir deko olur, M S olur. Bu tip mütevazi ürünlerden alabilirsek tadından yenmeyecek. Hızlandırıyorum burayı hemen. Abi iki yüz bu desen yüz var mıydı bu hatırlamıyorum. üç yüz de bu da üç yüz, altı yüz, yedi yüz K shell'lerden gel. Çok kötü değil mi ya? Tamam coin moin kurtarıyor da ulan iki yüz K da kırdırırken gitmiş.
Yandı. Paran da yandı.
Abi farma biraz ara verdim. B D W'ye gireceğim ama. Oğlum bunu nasıl yedi bastın lan? <laughs> <laughs> Abi bunu da buraya ekliyorum. Böyle bir yalandan bir sayfa daha gene oluşsun bakalım. Bir yeni çöpümüzü basalım basabilirsek. Abi seri bir B D W sonrasında Any Save P M attı. yirminci bölümdeymiş dedim. <laughs> Onay kodunu. Abi bu iyice şey oldu ha. Totem tarzı bir şey oldu bu. Onay kodsuz donate gelmiyor. Artı dokuz maul verdi. Ona deneyecek misin dedi. Dedim yedeği var atarız.
Ben alırım.
Abi şöyle günün Draki'sine geldim. Bir tane Weapon Breaker, bir sürü de shell geldi. Valla yenir yenir. Shell'leri göstermeyecektim aslında da. Yani sadece shell attığı zaman kayda girmiyorum. Bu V B de güzel oldu, biz devam edelim abi. Bu dakikadan sonra drop olmaz. F T'ye de giremiyorum zaten. Muhtemelen Rogue'da gene farm'a başlarım J R'ye kadar. Bir aksiyon olduğunda tekrar kayda gireyim. Devam. Abi şöyle de Draki sonrasında dedim şu fazlalık ürünlerimi bir basayım. Geçecek var mı? Geçmeyecek var mı? Bunlar niye kilitlendi lan? Ne oluyor? Herhalde ikisi de yedi olamaz diye düşünüyorum ama. Lan oğlum şaka mı?
Şaka mı lan bu?
Kim verdi lan bunu?
Kim götümü elledi benim?
Eğer bu sahneleri izliyorsanız muhtemelen önümüzdeki birkaç dakika içerisinde güzel bir P K dönecek ama gene ben heal basarken cümleleri kurmakta zorlanıyorum nedense. Sanki gerçekten ellerimle basıyorum.
Devam edebilirim.
Abi niye bu kadar uzun sürdü ben anlamadım ki, biz çok da kötü bir ekip değildik. Bu sanki bir, bir tık fazla sürdü gibi geldi bana burası ya. Aa adamın birlemeyi açmadık. Vallahi çok kötü yaparlar beni, yemin ediyorum. Agam nereye gittin lan? Ağzımıza küp mü yedik biz, bana mı öyle geldi? Yo biri küp yedi rakipten, tamam. Stark hadi sen sana da kür atmazdım da sen dua et.
Ayağım takıldı da düştüm.
Böyle bir ezbere bir ezbere bir şey kaldırıyorum ama.
Lan!
Bir kişi kaybettik ama sanırım sıkıntı olmayacaktır. Ok, ok yediğim oka bak. Oku yedim. Oku yedim galiba. Abi benim ağzımın ortasındalar. Neden kimse bunu benim başımdan almıyor? Ben ince miyim hala? İnceyim abi. Şurada bir canı az olan bir Eddard Stark var. O arkadaşa bir heal'ını aldım. Adamlarda D B yok yalnız ha. E bir iki tane de ben malis atayım. Hazır fırsatım var. Bassana şu Swift S C'yi ya. Tekli on K! Aa!
Varoluşsal sancılar geçiriyorum.
Bu adam çok kötü fokus yedi abi. A küp geldi adama. Bizim Priest'in C C'sini alıp ona bir tane on K basıp parazit mi yiyorsun sen? Sen malis yiyorsun sanırım. Ezbere bir... Elim sürekli kürde. Oğlum ben sana nasıl kür atamadım lan? Abi ben şunu bir atayım. Abi bizim Warrior nerede? Mage çalışıyor ya. Mage çalışıyor ya.
Ya!
Ben çok ileride kaldım. Ben şöyle bir ezbere bir A C'ye basayım. Ne olur ne olmaz abi. Yo herkesin buff'ı da var, şeyi de var. İyi iyi iyi. Sanırım aldım bir on K.
Sen ne yapıyorsun orada? Seni kilitlediler mi? on K'nı aldım. Ulan Allah.
Sen var ya bak.
Bir tekli on K alayım mı ben sana? Çok tedirginim. Şöyle bir ezbere A C'ye basayım ben. Eksik olan arkadaşlara geçsin hemen. Ulan ezbere bir malis de benden sana geldi be. Oğlum bu nasıl bir taktik? Adam <laughs> kendini feda ediyor buradan, şeyi oraya alıyorlar. Alo. Kapat önünü. Bir C C aldım. Peşine anormal C C aldım. Al ulan ezbere bir malis. Yapıştır. Dur neyse kendimi kaybetmeyeyim. Şuradan bizim kralımıza bir heal alayım. Bence senin buff'ın bitmiştir. Şöyle bir A C. O herkesin tamam iyi. Ya bu adama ne atıyorlar sürekli kırmızı kırmızı geziyor bu. Yeter be adam.
Kara düşman
Stark ne ara gittin de debuff yedin be abi. Vallahi on K. Oy çok kötü çıkardılar. Raul Jimenez.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Baba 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 okçu bak okçu bak okçu bak. Diğer Priest'i kendime siper ettim. <laughs>
İki elinle siper et elini.
Öldü lan adam, ölüyor lan ölüyor. <laughs> Dur dur tekli on kaldım dur dur. Bir tane kür alabilsem aslında çok iyi Priest'im de. Lan nereye gitti? Lan Priest düştü. Çaktırma bak adına iç içe duruyoruz. İçeride kal. İçeride kal. P P lideri.
A few minutes later.
Abi çok şükür karşıdan kimse gelmedi. Vallahi tertemiz oldu. Bu saatten sonra da bir şey olmaz. Herkesin eline sağlık. Anam Black Dalga.
Dalga.
Koş koş koş. Asasım koş. Bana heal geleceğini ümit ediyorum. Ee, Priestlerim. Kara dalgam. Abi ne Priest'i heal kaldırdı adamlara. Ben sizi kurtarmam lazım. Anlaşılan böyle olmuyor. Dur geldim geldim. Ama ben hiç kimseye bir şey tutturamıyorum ki Şokstan mokstan. Bir de bu kadar okçunun olduğu yerde ben şuna geçmezsem olmaz.
Bir kişiyi kessek, heh, büyü bozuldu, tamam. Açacağız burayı, açacağız, sıkıntı yok. Dön vur, tamam. sekiz saniye var, gözüm altarda gibi yaparken ben. Gözüm altarda çünkü zaten. Base'den gelen biri almasın da şunu. Neyse dur tamam, ben altarı bir götüreyim abi. Belli olmaz burada ne olacak. Oha tek yedi. Abi sanırım bu P K'ya ben bu Swift S C'ye kıyarım. Gel bakayım buraya sen. Gelsene lan. Gel abi. Bir dakika, çok okçu varsa ben neden buna geçmiyorum? Lan spear değil, spear değil, spear değil. Bir saniye. Panik atak. Şu. Tamam ben gidiyorum önden. Bu adam çok sağlam la. Sen birinin ikinci çarısına bak. Kimin bilmiyorum ben. Bu kadar belli etme. İnce miyim ben? İnceyim ben. Arkada şok stun yedik. Gel gel spike at, spike at, spike at. Spike at. Abi ne, nasıl kurtarıyor bunların priestleri? Kafayı yiyeceğim. Altarı saldım. Altar gözümün önünde ama şurada bir yakaladığımız bir şey var. Dur dur dur, bloklayacağım, bloklayacağım, bloklayacağım. Bana gelecek o, sıkıntı yok. Dur dur, Priest çok çaresiz kalabilir. Ama bu Priest. Bak gene duvarı delecekti Nesrin Usta'nın duvarını, yapma. Cümleten, cümleten S. Beyler akşam B D W'sinden sonra ben bu D T S'lere devam ettim. M S durumu inanılmaz kötü ama artık bu shell'lerden döneceğimi ümit ediyorum en azından. Şimdi J R saati gelmeden şunları bir hızlıca kırdıralım abi. Abi şöyle bir başlatalım bakalım artık bir şey verir mi acaba? Abi şimdi ağlama power'ı devreye sokmak istemiyorum ama yani bu kadar da azaltması normal mi ya? Kaç tane shell kırdırdım ben? elli tane falan kırdırmışımdır. elli tane de bir tane deko mu gördüm ben? Neydi? Bir, bir emlik olan bir ürün var ya, adını hatırlayamıyorum şu anda.
Cemil olabilir mi?
Mesela şöylece de hızlıca pazarımı kurdum. Yani iki yüz seksen dört M gözüküyor da şurada benim absürt fiyatlandırmam var. yetmiş sekiz yetmiş sekizden hani belki gider hesabı. Şansımı deniyorum. Onun dışında Priest'in itemlarını kurdum. Hepsine tek tek pazar S C'den bakıp uygun fiyatlardan kurdum. Pazar burada eğer atmazsa sabaha kadar burada olacak. Umarım bol satışlarımız olur.
The next morning.
Ertesi günden selamlar. Patch geldiği gece pazara bırakmak nasıl bir fikirdi bilmiyorum ama en fazla iki saat kalıp pazardan attı. Weapon Breaker gitmiş. Ben şimdi şunları bir ine kaldırayım. Ondan sonra herhalde bir D T S'de geniyemi bitiririm abi. Dostlar ben geniyi yemeye devam ediyorum Dragon Tooth Soldier'da. Gene shell'lerim, çöplerim, möplerim var. Şimdi bunları gene ine kaldırayım ben. Küçük bir ara vereceğim. Shell'ler gene neredeyse bir envanter oldu. Artık çöp atmazsın diye düşünüyorum ki gerçekten ayıp denen bir şey var. Gerçekten şurası bir envanter oldu. Bir de bu sefer neden oldu anlamadım. Bayağı bir M S attı bu sefer ya. Üzerimdeki ürünleri kaldırayım.
Buraya geri döneceğim ama bu sefer farklılık olsun diye kırmayacağım onları. Bir, bir bırakalım bakalım, biraz daha bol bol olsun. Belki farklı bir sonuç olur. Ama hazır basma haklarım var. Şurada birazcık çalışma yapalım abi. Gel bakayım sen şöyle. Sen de gel. Ben bunu niye yediye bastım?
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Sağ ol oyunum ya vallahi bir tane Sword Breaker yedi, bir tane Large Breaker yedi. Sağ ol, çok sağ ol. Bir kukri hayalimiz vardı.
Hepsi hayrete kaldı.
Abi kaydı açamadım ya. Oyun tam ekranda değildi. İnşallah yetişebilirim altara. Bir tık geç kaldım da gene en önden giden benim galiba. Karşıda da Jaeger var. O şimdi gidip altarı çoktan almıştır. Bak <laughs> abi her seferinde aynı nasıl yapıyor bu adam ya.
Ya nasıl kardeşim yani?
Tamam, güzel T P. Darsala'yı da çek. Şimdi karşıda acayip okçu var. Ben şuna geçmek istiyorum. Sen şimdi şok stun nasıl yemiyorsun lan? Adamın kol aldığı yere bak. Yahu altara git yahu. Yahu altara git. Altarı çalalım en azından. Tokatladılar bizi çılgınlar gibi.
Yeter.
Bir kişi çıkarabilsek aradan burası açılacak da. Abi niye herkes dağılıyor bir anda, ben anlamıyorum ki.
Ağlama lan.
Vallahi iyi mi ettin, kötü mü ettin, altarı verdik. Şaka. Gel benle, altar çaldım, gel. Ben burada ne bassam kâr eder bana, Arrow'a geçeyim. Sakince yapılan bir combo. Tek başına kesilmenin intikamı.
さっきは随分と楽しそうだったな。
Dön altar. Dön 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 dön. Abi ben altar derken adamlar da altar aklındaymış falanmış filanmış.
Bizi bitirdin be.
Abi hemen hızlıca çıkartan aradan çıkar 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 çıkar. Çok iyi. Abi biri gelmesi lazım. Altar çıkacak. Uyanık olun. Şöyle önden kuru kalabalık falan yapıyormuşum ben meğersem. O adamlar gelmesin diye. Gelmediler zaten. Niye gelmiyorlar anlamıyorum. Mage'leri mi var burada? Mage geri çek. Obo! Şimdi abi ben buradan nereden geçebilirim? Sola yöneldiklerine göre Jaeger bir dakika ya.
Şimdi bir saniye. Benim burada bir hedef bulmam lazım. Tamam, çok güzel T P biliyor musun? Pot da az kaldı ya. Çabuk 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 çabuk. İndim aşağı, devam ediyorum. Geldim abi, geldim abi, geldim abi, geldim abi. otuz saniye altara var. Seni burada yaşatıp altara yönelmem lazım. Abi çok içeride kaldın ya. Şimdi yani ben de içeride kaldım. Mage beni çekebilir misin balım? Balım beni çekersin sen. Sen adamın dibisin. Sen adamın dibisin de Priest'in heal basması lazım. Malis değil. Umarım fark etmezler. Fark etsin, fark etmeseler ne olacak abi? Hepsi burada. Abi Mage de akıllı adam. Çekiyor herkesi buraya. Kimse vurmuyor ki, herkes bak. Abi şok stun yedi. Adamı durdurduğum yere bak. Abi aynı adama vur, alırız. Vur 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 vur. Vur lan. Vur, birkaç kill sonra biter mi? Vur. Vurun lan. Comeback mi lan? Mage beni çek. Lan oğlum al, altar al, altar al, altar al, altar al. Hepsini oyaladım ben. Altar al, altar al. Adamsın, adamsın, adamsın. on altı nerede? on altı nerede? Adam çok içeride. O yatarsa biter. Ben nasıl yetişeceğim oraya? sıfır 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 sıfır
sıfır sıfır iki sıfır
sıfır lan sıfır artık yürü. on altı warrior mı? Tamam, ben body block yaparım. Ben burada yığılırım. Nerede on altı? Geçirmem.
Ben yıkılmam.
Abi bizim mage kol aldığı yere bak. Bırak şu altarı, kill'den kaybedeceğiz. Neredesin on altı? Yürü aslanım. Ver artık şu altarı. Ver artık şu altarı. Ver be adam. Ver be adam. Bu kadar be adam.
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Dostlar sizler için belki de kaç dakika geçti? otuz saniye falan geçti ama çok yorucu bir B D W'ydi gerçekten. Ben gittim dinlendim biraz. Mental topladım. Dünya kadar da pot yemişiz. Acayip rekabetçi bir B D W'ydi.
A few minutes later.
on iki tane yer mi? Ben sadece artı dokuz. Oha, sen bunu nasıl bastın lan? <laughs> Ben de poison basarken yakarım.
Yakarız.
Yanmazsın değil mi? Aman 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 aman. <laughs> Oğlum bu da farklı. Lan Raptor'dan ziyade Glaive sekiz mi çözsek lan? Baksana tatlı da gözüktü bir gözüme şimdi. Selamünaleyküm reis. Neredesin?
Aleykümselam.
Buradayım ya. Ulan numune B D W hepsi. <laughs> Aga bunlardan olması lazım bende ya. Dur. Nerede bunlar? Aa yokmuş lan. Abi şu an için V I P'ye koyamıyorum ama. Gerçekten bunlardan yokmuş ha. İyi koleksiyon eklendi. Çok teşekkür ederim buradan Beddua'na. Beddua'ya nasıl teşekkür ediyorum ben ya?
Abi o, o P M'de bir şey var, onu J R sonrasında göstereceğim. Şimdilik böyle kalsın. Biz J R'ye geçelim. Abi hayır, neden Bedduan'la böyle konuştum ki ben? Bak ne yazmışım buraya bak. J R win'i alınca demişim bu P M'yi de bırakayım. Gelecekteki Umut'a ve sana selam olsun. Ah. Ah bak. Bak şu an aldım bak ne güzel Silver Gem. Bak iki tane bak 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 bak.
Bak bak sensin bu, bak bak bak.
Ertesi günden selamlar. Ben gene mekana geldim abi. D T S'de bu geniyelerin hepsini bitirmeye çalışıyorum. Zaten fazla bir şey kalmadı. Son son M S'lerimi kasayım, shell'lerimi kasayım. Bir kere daha kırdıralım abi. Ben burada devam edeyim dostlar. Bölümü de burada bitirelim. Buraya kadar geldiyseniz, güzel vakit geçirdiyseniz çıkmadan bir abonelik, bir like bırakmayı unutmayın diyorum. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.